İyi akşamlar arkadaşım. Necdet Bey'le bir şey konuşacağız da kapıyı açarsan. Oğlum açsana kapıyı. Oğlum açsana kapıyı. Açmıyor. Oğlum açsana kapıyı. Aa! Ah! Bak açılabiliyormuş işte. Çok zor değilmiş değil mi? Allah Allah. Buyurun.
Sizi bizim araca alalım. İnsan gibi konuşacağız diyoruz. Niye tırsıyorsunuz ki? Buyurun.
Tövbe estağfurullah.
Zafer Bey,
Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
evimi nasıl buldunuz?
Zor olmadı. Girebilir miyim?
Pek müsait değilim ama.
Çok kısa.
Buyurun.
Sizden haber çıkmayınca merak ettim. Davetiyenizi vereyim dedim.
Ne davetiyesi?
Yardım gecesine gideceğiz ya.
Babam rahatsız benim biraz. Onunla ilgileniyorum bu ara.
Oo, bilmiyordum, geçmiş olsun. Ama biliyorsunuz bu bir yardım gecesi. Uyuşturucunun pençesindeki zavallı çocuklar için. Kırmayın beni.
Elimden geleni yapacağım Zafer Bey, söz vermiyorum ama.
Affedersiniz. Müsaadenizle.
Müsait misin? Konuşacaklarım var.
Evde değilim. Dışarıda buluşalım.
Olur, Kalamış sahile gel.
Tamamdır. Kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Önemli değil. Seda nasıl, iyi mi?
İyi olacak. İyi geceler.
Size de.
Tombalacı Suat bir kumarhane açmış bizden habersiz. Bahriye'de hiçbir şey ödemem diyormuş. Kulağıma gelen bu. Ne yapalım? Seferleri göndereyim mi?
Onun var mı bizde bir şeyi?
Bu iki dosya var sadece.
Ha tamam, evet. Bu evrağı emniyete gönder. O mesajı alır, arar beni. Biz uğraşmayalım.
Nasıl isterseniz.
İyi akşamlar. Nasılsınız? Nasıl oldunuz?
İyiyim evladım, iyiyim, iyiyim. Sema, benim ilacım var mı?
Ayşegül'e uğrayacağım demişti. İlaçlarınız var ama ben hangisini ne zaman alacağınızı bilmiyorum. Bekleyelim isterseniz.
İyi. Bekleyelim o zaman. Poyraz sen de yardım ediver Sema'ya. Sonra da gel konuşalım meseleyi.
Elindekileri şuraya bırakabilirsin. Müsaade eder misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.